Nane. Neredeydin? Halletmem gereken bir işim vardı kızım. Bir koşu gittim ve geldim. <laughs> oh. oh. Ah. Hadi bak, sana güzel yemekler hazırladım. Senden iki lokma geçsin. Hadi kızım kalk. Hı? Ah, Aferin, Hadi gel. Yok ben yemeyeceğim onları. Olmaz, olmaz. İstemiyor canım vallahi. Ben çıkıp biraz hava alayım. He. E, peki, Gel kızım gel. Ay, gel. Повернуть. Konuşalım mı biraz? Yetinmeyi bilir misin? Sana verdiği kadarıyla hayatın hoş bilsen de bilmesen de. Yara bere içinde bu yollardan geçeceksin Yetinmeyi bilir misin? Sana verdiği kadarıyla hayatın Hoş bilsen de, bilmesen de Yara bere içinde bu yollardan geçeceksin Kazanmayı isterdim kaybetmeyi değil ama olmadı yar Kendini kayırıyor her insan önce bu yüzden aşka kıyar Kazanmayı isterdim kaybetmeyi değil ama olmadı yar Kendini kayırıyor her insan önce bu yüzden aşka kıyar. Giderim alışım gitmelere direndi bu can ne bitmelere. Giderim alışım gitmelere direndi bu can ne bitmelere. Ben Aslan Beylerin geliniyim. Senin o gidecek başka yerim yok dediğin adamın. Miran Aslan Bey'in nikahlı karısıyım. Yetinmeyi bilir misin? Sana verdiği kadarıyla hayatın hoş bilsen de bilmesen de. Yara içinde bu yollardan geçeceksin Kazanmayı isterdim kaybetmeyi değil ama olmadı yar Kendini kayırıyor her insan önce bu yüzden aşka kıyar Kazanmayı isterdim kaybetmeyi değil ama olmadı yar Kendini kayırıyor her insan önce bu yüzden aşk akıyor. Giderim alışım gitmelere, direndi bu can ne bitmelere. Giderim alışım gitmelere, direndi bu can ne bitmelere. Yer <laughs> <laughs> Kazanmayı isterdim, kaybetmeyi değil ama olmadı yar. Kendini kayırıyor her insan önce bu yüzden aşka akıyor. Giderim alışım gitmelere ne bitmelere giderim alışım gitmelere direndi bu can ne bitmelere bitinmeyi bilir misin Konuşmayacak mısın benimle? Çok konuştum Miran. Çok anlattım. Ne söylediğim, ne anlattığım hiçbir şeyin değeri yokmuş ama anladım artık. Elyan. Yalvarırım böyle konuşma. Sen benim için bu hayatı anlamlı kılan tek şeysin. Biz birbirimizi seviyoruz. Birlikteyiz. Yan yanayız. Yan yana. Biliyorum. Aynısını ben yaptım sana. Senden uzak durdum. Kaçtım. Ama bu bir hataymış. Sen aynı hatayı yapma ne olur. Olur yapmam. Yapmam çünkü bu hayatta herkesin hata yapma şansı var ama benim yok. Hiç olmadı. Biliyorum. İstersen canımı yak. İstersen beni cezalandır, ama ben buradayım. Yani sen hep diyordun ya, ben senin yanındayım diye. Ben de senin yanındayım ve hiçbir yere de gideceğim yok. Sen bedel ödemek istiyorsun Mila. Sen benim yanımda değilsin. Sen hala yaptığın şeylerin altında eziliyorsun. Evet. Ama konuş benimle. İçini bana dök Reyyan. Ben içimi dökemem Miran. Neden? Çünkü o kadar çok bastırdım ki her şeyi. Anlatsan boğulursun. Tek kelime etsen boğulursun Miran. Peki ben boğulmaya razıysam? Gönüllüysen? Hep sen kendini tutma ya ayakta kalmaya çalıştın. Beni de ayakta tutmaya çalıştın. Ama ben bırakmadım sana kendimi. Haklısın. Bencillik yaptım. Ama sen bırakma kendini. Bırak Reyhan. Sen güçlü olmak zorunda değilsin. Bırak devri. Ben tutarım seni. Ben zaten devrildim. Sen düşürdün beni. Sen düşürdün Miran. Tutacağım dedin ama tutmadı. tutmadın. Tutmadın Miran. Tutmadın. Ben zaten düştüm bir de el defa düştüm hem de. Kulübe beni terk edip gittiğinde... ...evli olduğunu öğrendiğimde... ...karşıma geçip babamı öldürmeye yeminli olduğunu söylediğinde... ...her defasında, ya her defasında babaannene inandığında ben düştüm zaten, düştüm. Ama hep kendim kalktım ayağa, hep. Artık dayanamıyorum. Artık daha fazlasına dayanamıyorum, anladın mı? Ya. Ya dokunma! Sen de kendini benden uzak tutma seni uzak tutan ben değildim. Sendin. Şimdi bu acı seninkinden keskin diye mi merhamet? Oysa. Oysa. Ben merhamet istemiyorum Miran. İstemiyorum. Ya ben seni çok seviyorum. Deliler gibi seviyorum. Seni sen yapan her şeyi seviyorum. Kimin kız olduğunun benim için bir önemi yok ki. Senin bir baban var. Hem de seni çok seven bir baban var. Sen onun öz kızı değilsin öyle mi? Peki bu yüzden mi senin için ölüme gitti? Bu yüzden mi benim karşımda dikildi? Bu yüzden mi uğraştı durdu? Eyen. Babam bütün bunları sırf senin için yaptı. Ya bunları ben söylüyorum ya. Ben ben. Babandan hayatı boyunca nefret eden ben. Bak. Bak gördün mü? Gördün mü okulu gördün mü? Ben bütün hayallerimden vazgeçtim. Hepsinden vazgeçtim. Babam dedemden laf işitmesin. Babamın yüzü eğilmesin diye. Bütün hayallerimden vazgeçtim. Okuyup doktor olacaktım. Sonra yine evlenecektim. Kendime güzel bir hayat kuracaktım. Olmadı Mina. Hiçbiri olmadı. Hiçbiri olmadı. Sen babam. Hayatta en sevdiğim iki adam beni uçurumdan aşağı ettiniz. Ben düştüm. Düştüm ben paramparça oldum. Ben paramparça oldum Miran. Şimdi bana diyorsun ya... ...parçalarını topla güçlü kal diye. Yani. Ben o parçalarım nereye savrundu? Nereye gittiler onu bile bilmiyorum Miran, bilmiyorum. Bilmiyorum. Yasin İzin ver beraber bulalım bu parçaları. İzin ver Reyyan. İzin ver yardım edeyim. Sen bana yardım edemezsin. Bana ancak ben yardım ederim. Ben tutarım elimden, ben kaldırırım kendimi o uçurumun dibinden. Ama, ama işte... Ama? Kalkmak istiyor muyum bilmiyorum. acım yok ve senin yaptığın gibi oturup kendimi acımayacağım. Bu hayatta ayakta kalabilmenin tek yolu birinin elini tutmak değilmiş anladım ben. Ben tek başıma kendimi düşünüp bir karar vereceğim. ki... ...bu karar... ...bizimle ilgili? Bizimle, benimle... ...hayatımla, her şeyle ilgili. Hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak çünkü. bir şey sorma. Sorma beni yalnız bırak. dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.